Evet, merhabalar efendim. Bugün size kar getirisi yüksek bir tarladan bahsedeceğim. Şu an neredeyiz? Balaban köyündeyiz. Balaban İstanbul'un en güzel köylerinden bir tanesi. Gerçi şu an Arnavutköy'üne bağlı bir mahalle oldu. Bu tarlamız 392 metrekare bir tarla. Yatırımlık. İsterseniz bunu yatırımlık olarak uzun vadeli bekletin. İsterseniz hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Hemen sağ tarafında Balaban evleri var. Havalimanına yakın, Balaban köyü içine çok yakın. Güzel yatırımlık bir tarla. Şimdi kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. Çevremizde zaten hobi evleri yapılmış. Bu tür hobi evleri yapabilirsiniz. Beton olmamak kaydıyla kullanabilirsiniz, ekebilirsiniz, dikebilirsiniz. Sebze meyve de yetiştirebilirsiniz. Ama burası kar getirisi yüksek yatırımlık bir tarla size sunuyoruz efendim. Şimdi çevreyi bir alabilirsek çekimimizi bitirelim. Şurada yapılan hobi evleri de alalım.